Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim, Mersindere Mavişehir'deyiz. Denize beş yüz elli metre mesafede çok güzel bir site tanıtıyorum arkadaşlar. Toplamda yirmi dört adet villadan oluşmakta. Didim'in en kaliteli ve en ucuz sitesi arkadaşlar burası. Bunu zaten beraber gezdiğimizde göreceksiniz, anlayacaksınız zaten. Şimdi herkes diyor ki fiyatlardan şikayetçiler. İzleyen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz haklılar da bir nevi yani. Biz de pek memnun değiliz fiyatlardan. Çünkü bizim için de zararlı. Hem maliyetler yükseliyor, piyasada satış olanak biraz daha durgun oluyor. Velhasıl kelam <clears throat> çoğu kişi de oradan bize giydiriyor ama inanın bizim suçumuz yok. Bizim görevimiz sadece size bunları tanıtmak, aracı olmak, size ev sahibi yapmak. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burayı çekeceğim. Önce çünkü bu biraz daha bitmiş bir villa diğerlerine göre. Zaten bir iki aya kadar teslim olacak. Anahtar teslim haline gelecek. Bu köşe villa satıldı zaten şu an yirmi dört taneden on tanesi falan yaklaşık satıldı arkadaşlar. iki üç tanesi de opsiyonlu yarına kadar. Pazarlık aşamasındalar. Fiyatlarımızı söyleyeyim. Fiyatlarımız üç milyon elli bin T L'den başlıyor arkadaşlar. Fiyatımız üç milyon elli bin T L'den başlıyor. üç milyon beş yüz elli, üç milyon altı yüz elli ve üç milyon dokuz yüz elli olmak şartıyla. Yani toplam dört tane fiyat aşamamız var. O da nasıl oluyor? Köşe, içe bakan var, ön taraf var. Bunlara göre hem iç büyüklükleri değişiyor ortalama. Bunları beraber göreceğiz arkadaşlar. Çok uzatmayayım ben. Şimdi bu villayı sadece salonunu göstereceğim, mutfağını göstereceğim, bir de bahçesini göstereceğim. Bitmiş olan olarak. Sonra diğerlerinin içine geçeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buranın fiyatı dediğim gibi piyasadaki çoğu bir gayrimenkulden fiyatı çok uygun. Neden böyle diyorum? Az çok takip ediyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Didim'de fiyatlar uçtu. E, sitelerde yani yaklaşık <clears throat> en düşük fiyatlar bu bantta, yani bu ayarda bir sitede fiyatlar arkadaşlar üç milyon yedi yüz elli bandında, dört milyon dört iki yüz elli arasında geziyor şu an. Bunları sizler de biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu villamızın girişi burası. Kaliteli işçilik, gördüğünüz gibi komple etrafımız bahçe e, duvarı taş ile yapılmış arkadaşlar. Taş işçiliği de çok pahalı bir işçilik. Bunu şu an pek bir müteahhit kullanmıyor, ancak müstakil evlerde yapıyorlar. Onu demek istiyorum çünkü normal diğerinin bahçe duvarı döküp geçiyorlar arkadaşlar kalıp halinde. Şu mikrofon bir durmadı ya, yemin ederim nazar değil herhalde. Her neyse <clears throat> burada bir arkadaşlar ufak bir terasımız var. Neden ufak diyorum? Çünkü buradan mutfak şey çıkışı burası. Mutfaktan çıktım buraya, masanı sandalyeni attın, kahvaltını yaptın. Olimpik büyük bir havuzumuz var. Şimdi buradan sağ tarafta böyle bahçeler sadece bize ait. Gördüğünüz gibi yeşillendirmesi oldukça güzel. Palmiye ağaçlarımız var. Farklı bir ağacımız var. Bunun ismini bilmiyorum. Sallamayalım da şimdi rezil oluruz falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şimdi gerçekten dış tasarım olsun, şey olarak olsun. Benim çok hoşuma gitti renk görselliği. Güzel düşünülmüş, kaliteli arkadaşlar. Hani burayı yapan abimiz e, vizyonu geniş bir abi. Güzel inşaatlar yapıyor.
Ee, tabii de böyle bir inşaat firmasıysan vizyonun geniş olması lazım. Standart herkesin kullandığı malzemeyi kullanmamış. Bu bahçe alanı komple bize ait şimdi. Çok güzel bir alana sahip. Hani siz istersiniz kardeşim, hani ben biraz daha böyle müstakil bir havaya gireyim dersen burayı çitle kapatırsın. Konuşulur oldu arkadaşlar. Yapılıyor çünkü. Burayı istersen kış bahçesi olarak kapatabilirsin. Mesela bu alan oldukça güzel. Ben olsam yaparım. Mesela bu alt taraf taş mesela. Buraya arkadaşlar cam balkon pergolayla kapatırım. Kış bahçesi zaten salondan direkt buraya gelir otururum yani. Gayet iyi olur. Gördüğünüz gibi bu bahçe bize ait arkadaşlar. Bunun akşamki görüntüsü de çok güzel olur. Bittiğinde inşallah nasip olursa akşam da çekmeyi geliriz. Dışarıda şöyle bir taşımız var. Oldukça güzel ayrı bir hava katmış. Aynalı bir kapımız da var tabii ki. Zaten bu, bu tarz yapıları şu anda hatta bundan bir, bir iki ay öncesinden alman lazım ki güzel bir kar elde edebilirsin arkadaşlar. Kapımız kalem arka oldukça güzel. Parkelerimiz çok güzel arkadaşlar renk olarak. Salonumuz arkadaşlar tavanımızda ray şeklinde üç tane spot var. Avize şey bırakılmamış. Sadece spot ve ledden yap-, yapılmış arkadaşlar. Burada Amerikan mutfağımız var. Ada şeklinde. Şöyle ufak bir ada var. Pratik böyle hemen hanımlar sever, oradan al buraya koy. Yemeğini kahvaltını yap çık. Arkadaşlar mutfak dolaplarımızın rengi mat yeşil. Yani ilk defa gördüm böyle bir şey dediğimde. Gayet çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Sizin bilmiyorum renkler ve zevkler tartışılmaz tabii ki. Oldukça güzel olmuş. Bunlar da biraz da altına kaçmış. Ee, dolap kulpları. Dolapların derinlikleri de çok güzel yani. Çok kullanışlı büyük dolaplar yapmışlar. Şunu görüyorsun böyle komple raf var. Set böyle. Arkadaşlar gerçekten boşuna demiyorum. Didim'deki en kaliteli ve en uygun fiyatlı site. Gördüğünüz gibi burada dolaplar işte. Buraya şibat şeyimiz gelecek, bataryalarımız gelecek. Ocak yerleri. Yani gerçekten böyle bir yer arıyorsanız, bütçeniz kısıtlıysa size burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi hadi diğer tarafa geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi e, bu ön taraftaki villayı tanıtacağız. Triplex villamızı. Bunun girişi buradan arkadaşlar. Şimdi burada şeyleri söyleyeceğim ben size. Bunun bahçe alanı, yani bu köşelerin ön tarafların bahçe alanı güzel, daha büyük yerlerine göre daha kullanışlı. Ee, şu alandan itibaren bize ait. Şöyle göstereyim. Şurada bir sınır var. Şu ağacın ortasından sonra bu alan komple bize ait. Burayı kapatabilirsin böyle, böyle nasıl diyeyim, kompozit pimapen tarzı bir şey kapatıp saatinizin olduğu yer kapalı olacak. Öyle yapacaklar. Bu bahçe alanı bize ait. Şimdi burada bazılarının artısı eksisi var. Onları dışarı, içeri geçtiğimizde izah edeceğim. Gördüğünüz gibi bu bahçe de buraya ait. Burası da güzel, kullanışlı. Şimdi hepsinin yapısına göre, büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, cephesine göre fiyatları değişmekte. Şimdi buraya girdik arkadaşlar. Girdiğimizde bizi böyle bir hol karşılıyor. Burada bir vesterlik bir alanımız var. Buraya vesterlik yapılabilir. Belki de yapar yani, onu, onu konuşmadık. Yerler altmış yüz yirmi seramik buranın.
Burada bir V C'miz var arkadaşlar. İçe kıvrımlı. Şimdi mesela diğer tarafta yerler şeydi, parkeydi. Eğer mesela siz de değiştirmek isterseniz onlar konuşulabilir. Mesela bunun dolapları da farklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir salonumuz var. Büyük bir salon var arkadaşlar. Oldukça güzel. Mesela bu salon L şeklinde. Karşı bloktakiler mesela dikdörtgen şeklinde, yani böyle kare şeklinde. Büyük bir salona sahip. Dediğim gibi ondan dolayı fiyatları değişiyor. Mesela bu blokta, çektiğimiz blokta balkon yok. Karşı blokta balkon var. Onu açıklayacağım. Mutfak alanımız bu şekilde. Bayağı büyük, kullanışlı bir alana sahip. Pimapenlerimiz de kaliteli pimapen. Pahalı yani. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların burada arkada terası var. Ama balkon yok evin içinde. Mesela bunlarda da şöyle söyleyeyim size. Balkon var. Bir tane böyle bahçe alanı var ufak. Bunun iki tane var. Ondan dolayı birbirinin artı eksisi var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi büyük bir olimpik havuzumuz var. Ortak kullanım. Şurası çocuk havuzu. Diğer taraf büyük arkadaşlar. Yetişkinler için havuz. Burada bir ara yürüyüş yolumuz var. Şöyle gösterelim istersen Onurcuğum. Gördüğünüz gibi burada ya dış renk kombinasyonu çok hoşuma gitti benim. Renk uyumu. Bir de böyle rezidans camlar kullanılmış ya, siyahlı koyu siyah. Evi çok güzel göstermiş. Şimdi üst kata doğru geçelim bakalım. Yani dediğim gibi buraya geldiğinizde zaten birlikte gezeriz. Artıları, eksileri. Siz şimdi hangi cepheyi seversiniz? Kimi kuzey cepheyi seviyor, kimi güney cepheyi seviyor. Mesela diğer tarafın mutfak dolapları farklıydı. Yerleri farklıydı mesela. Bu diğerlerinin ortalama hepsi aynı. Evet arkadaşlar, üst kata geldik. Gördüğünüz gibi parkelerimizin renkleri koyu kahve. Oldukça güzel. Benim en sevdiğim renklerden bir tanesidir. Burada bir büyük V C banyomuz var. Şimdi arkadaşlar burada bir V C banyomuz var. İç komple beyaz olmuş. İçi, içi açıcı yani. Dar ufak bir yerde olsa beyaz renkler her zaman açık renkler insanın içini açıyor. Burada bir yatak odamız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi ufak tefek eksikleri var. Bittiğinde daha güzel bir hale gelmiş olur. E tabii ki bitince de rakamlar değişiyor bu arada. Hani böyle bir düşünceniz varsa elinizi çabuk tutun. Burada ikinci yatak odamız var. Odaların metrekaresi oldukça ideal. Her yatak odasında T V bağlantı yerleri mevcut. Yani kişisel bir oda olduğu için. Burada bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Şöyle bir gösterelim. Ebeveyn banyosu olması da gayet güzel. Bu da yatak odamız arkadaşlar. Yatak başlığımız bu şekilde konuşlandırılmış. Bu T V ünitesinde, yani T V bağlantı yerinde buraya koymaları daha güzel olmuş. Çünkü yatakta uzandığınız zaman direkt hafiften kafanızı mail ayarlıyor. Ona göre bakıyorsun rahat bir şekilde. Yerde oldu mu kafam böyle şey oluyor. İnsan rahatsız ediyor. Burada da dediğim gibi camlar kullanılmış arkadaşlar. Boydan rezidans camlar. Dediğim gibi villalarımız bu şekilde arkadaşlar.
Böyle bir düşünceniz varsa elinizi çabuk tutun. Çünkü fiyatlar makul. Çünkü her bittiği zaman projede bu şekilde alırsanız uygun alıyorsunuz. Bittiği zaman fiyatları üstüne koyuyor arkadaşlar. Mesela bu yan tarafta bir site daha var. Onu da benim yengemin abisi yapıyor, yani akrabamız, dünürümüz yapıyor. Orada mesela, mesela onlarda müstakiller de var. Bu şekilde villalar da var. Onun da tanıtım videosu gelecek. Onun mesela daha fiyatları daha farklı tabii ki. Demek istedim, şu an alırsanız karlısınız. Şimdi e, zaten şehirleşme bu tarafa doğru geldi. Yani bir iki sene için zaten komple Didim'i tanımayacak hale gelecek. Çünkü yer kalmadı. Denize beş yüz elli metre mesafede e, toplu ulaşımda arkadaşlar. üç yüz elli metre mesafede marketler olsun, okullara, alışveriş yerleri her yere yakın. Yaz kış oturabileceğiniz bir yer. Size de güvenlik olacak tabii ki. Ufak da bir aidat olur havuzdan dolayı, bahçe bakımından dolayı. Demek istediklerim bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.